Ancak onlara bir uyarıcı, korkutucu geldiğinde bu nefretlerine başkasını artırmaz. Demek ki bu bir kanun, bir sünnet yani.
Evet.
Bütün dünya tarihi boyunca bu böyle olmuş. Hem bir Mehdi beklemişler ama beklediğinde de onların nefretinden başkasını artırmamış. Azgınlaşmışlar, tersleşmişler, tavır almışlar. Ama her devirde böyle olmuş. Bu çok şaşırtıcı. Yani bu imtihanın bir gereği. Çünkü gelir gelmez kabul etseler o gelen Mehdi imtihan olamamış olur. Sevabı az olur. Direnecekler, kabul etmeyecekler. Onu küfürle, delaletle itham edecekler ki onun imtihanı güçlü, başarılı olsun. Çünkü mühim olan onun orada başarı kazanması. Yani imanı yönden e, Allah katında derecesinin, ecrinin artması önemli. Yoksa ne olacak? Zaten hakim eden Allah yani. O şahsın gelmesine ihtiyaç yok ki. Yani o şahsın derecesinin yükselmesi önemli oluyor Allah için. Manevi makamının yükselmesi önemli oluyor. Yoksa yıldırım hızıyla Allah İslam'a hakim eder. Mesela cehennemde onlara soruluyor, size bir elçi uyarıcı gelmedi mi diyorlar. Evet geldi diyorlar. Ama biz direndik diyorlar. Kabul etmedik diyorlar. Direndik diyorlar. Mülk Suresi sekiz dokuzda şeytan Allah'a sığınırım. Bize gerçekten bir uyarıcı geldi. Fakat biz yalanladık diyorlar. Her devirde böyle olmuş. Hazreti İbrahim'de, İsa'da, Musa'da, İshak'ta, Nuh'ta, hepsinde.
Evet.
Bak siz yalnızca büyük bir sapmışlık içindesiniz demişler. Hep. Bak sapmışlık. Ya dinle alakan yok diyorlar senin. Sen geleneğin dışında, yaşadığımız dinin dışında yepyeni izahlar getiriyorsun.
Evet.
Sen sapkınsın diyorlar. Dolayısıyla Cübbeli de diyor, bak bas bas bağırıyor diyor. Deccal gel, Deccal'e uymak da var diyor Mehdi geldiğinde, onu tanımayıp diyor. Bak Mehdi'yi tanımayıp Deccal'e uymak da var diyor. Şimdi bir gelenekçi, Ortodoks, kendisinden daha gelenekçi Ortodoks bir adamı niye kabul etmesin?
Evet.
Yani daha çok sever yani, bayağı beğenir. Ya ne kadar takvaymış der. Daha mutasıpsa kendisinden, daha katıysa daha beğenir. Ama dini tahfif ediyorsa, dini rahatlatıyorsa, zincirleri kaldırıyorsa işte o zaman bağırıyor. Sen bunları niye kaldırıyorsun ya bu zorlukları diyor. Haramları çoğaltsana diyor. Helalleri azaltsana. Halbuki gelen peygamberler ve mehdiler hep helalleri çoğaltmışlar, haramları azaltmışlardır. Ama müşrikler de hep haramları çoğaltmışlar, helalleri azaltmışlardır. Halbuki dinde helaller çoktur. Hak dinlerde. Haramlar çok azdır. Refahtan şımaranlar zaten asıl problem oluyor. Eline imkan geçiyor, işte iktidarın imkanları var, hükümetin imkanları var, birçok imkan var, malı var, mülkü var, inşaatları var, şunusu var, busu var. Diyorlar ki bak, oranın refah içinde şımaran önde gelenleri. Yani önde gelmeyenin zaten pek etkisi olmaz. Önde gelenler daha şımarık, azgın oluyor bir kısmı. Ve onların sözü de etkili oluyor tabii şirk ehli için. Ee, gerçekten biz sizinle kendisiyle gönderdiğiniz, gönderildiğiniz şeyi tanımıyoruz diyorlar. Yani kabul etmiyoruz. O yüzden bunda şaşacak bir şey yok. Yani her Mehdi'ye insanlar direnç gösterecektir. Yani o onun Mehdi olduğunun alameti olur. Eğer kolaylıkla ilerleyecek olmuş olsa Mehdi, ki kırk yıllık mücadelesi vardır diyor Peygamberimiz. kırk yıl niye uğraşsın? kırk gün bile sürmez. Hemen neticeyi alır. Ama öyle olmuyor. Geçmek istiyorsun. Geç.
Allah her elçiyi kavmin önde gelenlerinden bir düşman kılındığını haber veriyor Kur'an'da.
Bir daha söyle.
Allah her elçiyi kavmin önde gelenlerinden bir düşman kıldığını haber veriyor Kur'an'da.
Evet. Bak diyor ki Nazirat Suresi kırk beşte Cenab-ı Allah, sen yalnızca ondan içi titreyerek korkanlar için bir uyarıcısın. Yani Allah'tan korkanlar sana tabi olurlar.
Ya Mehdi'ye de Allah'tan korkanlar tabi olacaklar.
İnşallah.
Tabi biz aramaya devam edeceğiz. Ben de arıyorum, sizler de arıyorsunuz Mehdi'yi.
İnşallah.
Ama e, bulamamış olmak, henüz görememiş olmak, faaliyetimizi, çabamızı hiçbir şekilde değiştirmiyor.
Tabii inşallah.
Ve değiştirmez de. Ölünceye kadar devam ederiz.
İnşallah.
Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Ee, biz sana Kur'an'ı güçlük çekmen için indirmedik. İçi titreyerek korkanları e, öğütle hatırlatma olsun diye indirdik diyor Allah.
Bak zorluk olsun diye değil, kolaylık olsun diye geliyor.
Evet.
İslam dini kolaylık dinidir, zorluk değil.
İnşallah.
Ama bağnazlar çok zor hale getirmiş, yaşanamayacak hale getirmiştir.
Evet.
O yüzden de halkın büyük bölümü İslam'ı yaşamıyor. İslam aleminde.
Bir ayet söyleyeyim hocam. Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Siz ölçüyü taşı, siz ölçüyü taşıran bir kavimsiniz diye şimdi bu zikri, Kur'an'ı sizden e, bir uzaklaştırıp bir kenara mı bırakalım?
İşte onlar da Kur'an'ı uzaklaştırıp kenara bırakmanın peşinde oluyorlar.
Elçinin özelliği olarak da ağır zincirleri kaldırıyor diyor Allah inşallah.
Ağır teklif zincirlerini üstünden kaldırır diyor. Tabii.
Yine hocam bir ayette şeytan Allah'a sığınırım. Sen ancak zikre uyan ve gayb ile Rahman'a karşı içi titreyerek korku duyan kimseyi uyarırsın.
Bir daha söyleyeyim.
Şeytan Allah'a sığınırım. Sen ancak zikre uyan ve gayb ile Rahman'a karşı içi titreyerek korku duyan kimseyi uyarırsın.
Bak Allah'ı görmediği halde içi titreyerek Allah'a tabi olan. Onu ancak uyarabiliyoruz.
İnşallah.
Başka bir ayette Allah şöyle biliyordu. Temiz akıl sahiplerinden başkası öğüt alıp düşünmez diyor.
Berraksa aklı anlaşılmayacak gibi değil. Bak mesela seksen yedinci surenin sekizinci ayetinde seni ve seni kolay olan için başarılı kılacağız diyor Allah.
İnşallah.
Şu halde şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer öğüt ve hatırlatma bir yarar sağlayacaksa öğüt ver, hatırlat diyor. E sağlamayacaksa adamı anlatıyorsun, adam mermer gibi, yani kafada bir şey yok. Israr etmeye gerek yok. Allah'tan içi titreyerek korkan öğüt alır, düşünür diyor Allah. seksen yedinci surenin onuncu ayetinde. Bak içi titreyerek korkan, mutsuz, bedbaht olan ondan kaçınır diyor Allah. Adam sürekli ben işte sürünüyorum, perişanım, ben mahvolmuşum, zaten çirkin bir adamım, yiyeceğim içeceğim yok, fakirim, işte henüz evlenemedim, evlense de çocuğum olmadı, çocuğu olunca okula gönderemedim, okula gönderdiyse de iyi bir okula gönderemedim, iyi bir okula gönderdiyse çocuk başarılı olmadı diyor. Çocuk başarılı olsa da yeteri kadar başarılı olamadı diyor. Yani illaki buluyor kendine bir şey.
Bayağı ağlıyor onun için ya yani.
Evet.
Çocuk mesela zayıf not alıyor. Anası babası beraber ağlaşıyorlar. Topluca.
Evet.
Ana oğul birbirine sarılıp ağlaşıyorlar zayıf not aldı diye.
Allah bir ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım. Kim benim hidayetime uyarsa o şaşırıp sapmaz, mutsuz da olmaz. Kim de benim zikrimden yüz çevirirse ona sıkıntılı bir geçim veririz.
Tabii. En'am suresi yüz altıda Cenab-ı Allah müşriklerden yüz çevirdi Allah.
İnşallah.
Beladır müşrikler. Ama adamlar bilmiyor. Ee, bak diyor Rabbinden sana vahyedilene uy diyor Cenab-ı Allah. Kur'an'a uy.
Evet.
Ondan başka ilah yoktur diyor. Yani müşriklere uyma diyor Cenab-ı Allah. Adam ısrarla müşriklere uyuyor. Atalarımızın dini diye.
Hocam siz elçilerin Allah yani derecesini artırmak istiyor demiştiniz. Hazreti Nuh peygamber e, dokuz yüz elli sene yaşıyor inşallah ve e, sürekli tebliğde bulunuyor. Onlara gizlice yanaştım, açıkça yanaştım diyor. Ama uymadılar diyor yani. Her yolu denedim diyor.
O zaman nüfus az olduğu için Allah ömrü uzatıyor.
Evet.
dokuz yüz elli sene ya maşallah. <laughs>
Yunus peygamberi de kavmi inkar ediyor hocam. Sonra bayağı bir zorluğa giriyor. Tövbe ettiği zaman Allah tövbesini kabul edip geri gönderip başarılı kılıyor şu an.
Tabii o zorluğu görünce geri geliyor. Halbuki zorluk zaten ona özel yaratılıyor.
Evet.
Şu an.
Evet.
Adamlar direnince ağrına gidiyor. Ya adamın direnmesinden daha çok sevap kazanacaksın işte.
Ya, Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyordu. Hocam, kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Andolsun sen ölülere söz dinletemezsin ve arkalarını dönüp kaçmakta olan sağırları da çağrıyı işittiremezsin. Körleri de düştükleri sapıklıktan kurtarıcı değilsin. Sen ancak bizim ayetlerimize iman edenleri işittirebilirsin ki onlar zaten Müslümanlardır.
Bak bizim ayetlerimize diyor.
Evet.
Hadislere, hurafelere demiyor. Ayet. Hicr suresi doksan dörtte de Cenab-ı Allah öyleyse sen emrolunduğun şeyi açıkça söyle. Yani Kur'an'ı açık açık anlat. Kur'an yeterliliğini anlat. Müşrikler de diyor yani köpek gibi saldırırlarsa bak diyor ve müşriklere aldırış etme.
İnşallah. Evet.
Hakaret edebilir, ağzını bozabilir, saldırır. Onlar aldırış etme diyor Allah.
İnşallah.
Niye aldırış etme diyor? Çünkü onlara o gücü veren Allah. İstese müşrik diye bir şey olmaz.
Evet.
Onların o konuşmalarını yaratan da Allah.
İnşallah.
İstese hepsinin ağzını burar, hiçbiri konuşamaz.
Evet.
Onun için Allah bak çok soğukkanlı bir ruh istiyor Müslümanlardan. Müşriklere aldırış etme.
İnşallah. Allah, şeytandan Allah'a sığınırım. Allah kendi nurunu tamamlayıcıdır. Müşrikler istemese de diye buyuruyor inşallah.
Maşallah.
Bir ayette de Cenab-ı Allah müminler aleyhine kafirlere yol vermez diye söylüyor hocam şu an.
Kaderde bu mümkün değil. Yani Allah muhafaza, Cenab-ı Allah mesela onlara öyle bir şey vermiş olsa ki olmaz yani öyle bir şey.
Dünya helak olur. Yani bir münafık bile dünyayı darmadağın eder. Ama onların hepsi cendere içindedir. Hepsi kontrol altındadır. Müşrik de, münafık da, kafir de hepsi kontrol altındadır. Yoksa sırf kafirler bile bütün Müslümanları yok edebilirler. Birkaç haftada bir tane Müslüman bırakmazlar. Münafıklarla birleşirler. Darmadağın ederler Müslümanları. Müşrikler de yani darmadağın eder Müslümanları. Ama Allah hepsini bir cendereye, bir kalıbın içine sokmuştur. Hiçbiri kader kalıbının dışına çıkamaz. Kader cenderesinin içinde kalmışlardır. Milim santim dışarı çıkamazlar.